Gökte aradım ben aşkı yıllarca ve yerde buldum sonunda.
Aşk dediğin şeyin tarifi yok. Ancak senle benim aramda.
Çikolatayla fıstığın efsanevi aşkı Damak.
Sevgili gönül dostlarım, benim naçizane ne hoşuma gidiyor biliyor musunuz? Kapsama demek benim için her yerde internete girmek demek. Telefonla olsun, bilgisayarla olsun. Vodafone'un kapsamasının da çok kuvvetli olduğunu gayet iyi biliyorum.
Vodafone, geniş kapsama alanıyla mobil interneti Türkiye'nin dört bir yanındaki milyonlarca Vodafone'luya sunuyor. Gerisi sevdiklerinizle sizin aranızda.
Şimdi Casper Nirvana notebooklar Akses Kart'a özel 12 taksitle. Başarınızı ödüllendirmenin tam zamanı. Casper, Türkiye'nin prestiji.
Knorr mantılı çorba ailesinden yeni yoğurtlu ve naneli mantı çorbası.
Dolu dolu çikolatasıyla yeni Ülker Golden dolgulu çikolata. Çikolatadan fazlasını istersen Ülker Golden.
Merhaba.
Merhaba, ben Ercan Kaygın, 17 yaşındayım.
Vodafone Live, gençliğin internette giriş kapısı diyorsun.
Vodafone Live üzerinden artık cep telefonumla Facebook'a girmek de bedava, MSN'e girmek de bedava.
Yok öyle MSN falan yok bunda. Karıştırdın galiba.
Abi güzel fikir değil mi?
Tekste böyle bir şey yok.
Abi yok da fikir güzel ya, bir değerlendirin ya.
Anında değerlendirdik. Yeni cep özgür tarifesiyle Vodafone Live'da, Facebook'ta bedava, Vodafone Messenger'da bedava. Vallahi böyle daha güzel oldu.
Sadece bir kere fırçalayın, anında daha beyaz bir gülüşe sahip olun. Her gülümsemenizde göz kamaştırın. Signal White Now beyazlığıyla değişimi anında yaşayın.
Türk Jinekoloji Derneği yenilenen Orkid'i onaylıyor. Şimdi yenilenen Orkid'de %20 ekstra emici tanecik içeren yeni emici tabaka var. Anında korumanın verdiği güvenle gününüz keyifle devam etsin diye. Karşınıza sürprizler çıksa bile. Orkid, özel günler artık daha güzel.
Beyazınız ne kadar beyaz olursa olsun iddia ediyorum Vanish Kristal Beyaz'la daha beyazına ulaşacaksınız. İşte deterjan beyazı. Üstüne Vanish döküyorum. Bakın, beyazlatıcı kristaller harekete geçiyor. İki kat beyazlatıcıyla Vanish Kristal Beyaz daha beyaz yaptı, iddia kanıtlandı. Tişörtün yarısını Vanish Kristal Beyazlı suya batırdım. Bakın, karanlıkta bile kristal beyazla daha beyaz. Zıbınlardaki zorlu lekeleri siz de bilirsiniz. Bunda daha da zorlusu var, Tentir Diyot. Vanish Costa Kristal Beyaz hem suyu hem de zıbını bembeyaz yaptı.
İddia ediyorum bunu evde kendiniz de yapabilirsiniz. Vanish Kristal Beyaz'a güvenin, lekeleri unutun.
Smile ADSL ilk 6 ay sadece 4.99.
Çok özel bir sebebiniz yoksa bu fırsatı kaçırmayın. Smile ADSL 444 33 75.
Bu cennet vatan için ne yapsak az. Biz iş, aş ve refah için var gücümüzle çalışıyoruz. Ana ve yan sanayimizde en kaliteli ürünleri üreterek ve tasarlayarak 20 milyar doların üzerinde ihracat yapıyoruz. Aldığımızdan fazlasını satıyoruz tüm dünyaya. Türkiye güvensin bize. Çünkü biz güveniyoruz kendimize. Türkiye'nin ihracat lideri otomotiv endüstrimiz, dünyanın parlayan yıldızı, ülkemizin parlak geleceğidir. Biliyor muydunuz?
Şampuanımı değiştirmek için bir değil, 5 nedenim var.
L'Oreal'den yeni Elseve Komple Onarıcı 5. Biyoseramikle yıpranmış, zayıf, mat, sert ve kırık saçlarla savaşır.
Komple yenilenen saçlarım dolgun, çok daha güçlü ve sağlıkla parlıyor. Kökten uca komple onarıldı. Başka hangi şampuan bunu yapabilir?
L'Oreal'den Elseve Komple Onarıcı 5.
5 sorun, bir çözüm. Çünkü siz buna değersiniz.
Üniversite adayları, hiçbir yerde bulamayacağınız deneme sınavları Milliyet'ten geliyor. Çözüm Yayınları uzman kadrosu sizler için gerçek sınav formatında hazırladı. Hem YGS hem LYS 10 değil, 20 değil, eşit ağırlıkçılara tam 34, sayısalcılara ve sözelcilere tam 42'şer deneme sınavı kitapçığı bu sette. Değişen sistemle kafanız karışmasın. Gerçek sınav için ihtiyacınız olan her şey bu sette. Her bir çözüm deneme sınavı seti Milliyet'te 19 kupona. Üstelik hemen teslim. İlk kupon yarın.
Onunki niye daha beyaz? Vanish tül olmasın? Aa. Kullandığınız deterjan tüllerinizi beyazlatmaya yetmez. Tüller farklıdır. Tüllerinizi haftalarca işlemiş kiri, isi Vanish Costa tül çıkarır. Deneyelim mi? İkisine de deterjan, birine ayrıca Vanish Costa tül. Vanish'in benzersiz köpüren formülü haftalar boyunca tüllerin içine derinlemesine işlemiş bütün bu kiri, isi söküp attı. Deterjana göre bembeyaz yaptı. Maşallah. Beyaz ki ne beyaz. Vanish Costa tül, tüllerinizin hak ettiği beyazlık.
Kokuların en güzeli temizlik kokusu dersin. Hemen uçup gitmesini istersin.
Aa, temizlik kokusu nereye gitti?
Airwick fıslasın, temizlik kokusu uzasın. Temizlik kokusu var ya bütün gün evimde kalsın. Airwick fıslasın, temizlik kokusu uzasın. Konu komşu hayran kalsın.
Airwick'le sabah temizliğimin kokusu akşama kadar evimde.
Airwick Freshmatic.
Freshmatic.
Airwick Freshmatic otomatik sprey ve yedek şişesi şimdi kısa süreliğine yarı fiyatına. Sadece 9.99'a. Airwick fıslasın, temizlik kokusu uzasın. Mis gibi fiyatı kaçırmayın.
Okuldan acıkmış dönen çocuklarınıza Sana hamur işiyle çıtır çıtır börekler, tam kıvamında kabaran keklerle küçük sürprizler hazırlayın. Sana hamur işi, sanaların en marifetlisi.
Beko'dan yemekte usta küçük ev aletleri. Beko küçük ev aletleri şimdi yemek kitabı hediyeli. Afiyet olsun. Beko, dünya markası.
Selpak bir yaprak, tek yaprak yeter.
Selpak'tan alışkanlıkları değiştirecek büyük bir yenilik. Özel Selpak tek yaprak teknolojisiyle üretilen Selpak bir yaprak tuvalet kağıdı.
Dolu dolu çikolatasıyla yeni Ülker Golden dolgulu çikolata. Çikolatadan fazlasını istersen Ülker Golden.
Knorr mantılı çorba ailesinden yeni yoğurtlu ve naneli mantı çorbası.